Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran'ın birinci önceliği Samandıra olacak. Daha önce Aziz Yıldırım döneminde Sarı Lacivertlilerde futboldan sorumlu yönetici olarak görev alan Saran'a göre Ali Koç döneminde en büyük sorun eski başkan Ali Koç'un teknik heyet ve futbolculara kendisini hissettirememesi oldu. Samandıra'da yönetimin gücü bir gün bile kendisini gösteremedi. 4 maddede eski yönetimin hataları Saran yönetimi başkanlık için hazırlık yaptığı süreçte Ali Koç'un hatalarının üzerinde şu şekilde duruldu. Samandıra'da yönetimin etkisi hiç olmadı. Yönetim Samandıra'ya uzak kaldığı için hiçbir durumda acil karar alamadı. Futbolcular hiç bedel ödemedi. İdari ceza uygulamasına hiç gidilmedi. Hep yanlış futbolculara liderlik verildi. Önce direktör ve hocaya gidilecek Saran ve futbola 2 numara olması beklenen Ertan Torunoğulları için Samandıra'ya birer oda yapılacak, bu odaların kapısı her zaman açık olacak. Futbolcular, sportif direktör ya da hocaları ile çözülemeyen bir sorun olduğu bu kapılardan çalmadan girebilecek. Başkan Saran'a göre Fenerbahçe'nin sorunu ne teknik ne de mental. En büyük sorun Samandıra'daki başı bozukluk. Futbolcuların istediği gibi at koşturması.